En içten akşamlar sevgili radyo ve televizyon izleyicileri. Evet, bugün sıra dışı bir gün. Bugün sihirli bir gün. 8 Mart bize yaklaşıyor. Geçen 8 Mart'tan beri onu sabırsızlıkla bekliyoruz. Ve bugün sizi elbette hediyesiz bırakamam. Bu yüzden bugün bu video boynu olan ve boynu bir şekilde rahatsız eden herkes için faydalı olacak. Diyelim ki ağrıyor. Bugün ne yapacağız? Ağrımaması için gerekeni yapacağız. Diyelim ki boynunuzun aniden kısaldığını fark ettiniz. Ya uzunken kısa oldu ya da hep kısa kaldı. Baş ağrıları da onunla da ilgileneceğiz. Omuz ağrısı da aynı şekilde. Yüzdeki şişlik de öyle. Peki arkadaşlar, son bilimsel verilere göre hem yerli hem de İngiliz bilim insanlarına göre şu elimiz, hiç düşündünüz mü? Elimiz neye tutunuyor? Onu ne destekliyor? Neden böyle sarkmıyor? İki ana kas var. Biri trapez kasının üst kısmı, diğeri ise kürek kemiğini kaldıran kastır. Şimdi size bu fotoğraftakileri göstereceğim arkadaşlar. Bakın, işte bunlar. İşte burada üst trapez kasımız var. Her şeyi üstten kapatıyor. Onun altında ise bakın kürek kemiğini kaldıran kas var. Bu kas omurlarımızın bu enine çıkıntılarından doğrudan kürek kemiğinin köşesine gidiyor. Bir kesit burada görünüyor. Şurada da biraz var. Bakın işte burada. Onun görevi gerektiğinde kürek kemiğini yukarı kaldırmak. Örneğin size kim, nereden diye sorduklarında bilmediğinizi söylemenizi sağlıyor. Eğer omuzumuz biraz önde olursa bu tamamen kürek kemiğini kaldıran kası çalıştırır. Eğer biraz arkadaysa trapez kası daha çok çalışır. Gördüğünüz büyük kas trapez kasıdır. Üst kısmı ayrı gibi görünse de aslında tek bir kastır. Beyaz kısım ise kasın kürek kemiğine tutunan tendon bölümüdür. Bu iki kasın görevi omuzlarınızı belirli bir yükseklikte tutmaktır. Ve eğer bu iki kas arasındaki denge bozulursa ne olur? Ya omuz öne doğru kayar ya da öne kayıp burada asılı kalır ya da yukarı kalkar ya da geriye doğru kayar ve burada sürekli olarak aşırı yük biner. Üst trapez kası iltihaplanacak ve trapez kasının bu kısmı aşırı yüklendiğinde ağrı çok sık olarak tam burada ensede ortaya çıkar. Çünkü kasın bir ucu kürek kemiğine, diğer ucu ise tam buraya, kafatasının arkasındaki kemiğe tutunur. Sıklıkla gerginlik olduğunda ağrı ortaya çıkar.
Burada gördüğünüz gibi deltoid kası da var. Deltoid kası trapez kasının hemen yanında bulunuyor. Ve kollarınızı kaldırdığınızda bu kaslar çok sık birlikte çalışır. Şimdi sizinle bir test yapacağız. Trapez kasınızın doğru zamanda çalışıp çalışmadığını, aşırı gerilip gerilmediğini, bundan dolayı başınızın ağrıyıp ağrımadığını, boyun hareketlerinizde bir kısıtlama olup olmadığını anlamak için. Başka ne olabilir? Eğer güzellik istiyorsanız şu anda hiçbir yeriniz ağrımıyor. Yüzde şişlik olabilir mi? Olabilir. Bundan kaynaklanabilir. Boynunuz kısa, daha uzun olmasını istiyorsanız onu da uzatmak mümkün. Bugün size boyun kaslarınızı doğru şekilde nasıl çalıştırıp esnetmeniz gerektiğini göstereceğim. Böylece boyun gerginliği, rahatsızlığı ve baş ağrılarından kurtulabileceksiniz. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir test yapmamız gerekiyor. El, hangi elinizi takip edeceğinizi seçin. Hangi elinizi? Sağ mı yoksa sol mu? Seçtiyseniz lan devam edelim. Birkaç saniyelik süreniz var. Hareketi şöyle yana doğru yapacaksınız. Yani yana yaklaşık olarak böyle. Aynanın önüne geçtiniz. Eğer bir video kameranız varsa ya da telefonunuzda kamera varsa kendinizi videoya çekebilirsiniz. Şu anda çoğu insanda böyle telefonlar zaten var. Elinizi yana doğru hareket ettiriyorsunuz. Göreviniz omzunuzun ne zaman kendiliğinden yukarı kalkmaya başlayacağını izlemektir. Omzunuzu kaldırmadan ve özel bir çaba harcamadan kolunuzu bu şekilde ne kadar yükseğe kaldırabildiğinize bakın. Yani sizin için alışılmış bir hareket yapmanız gerekiyor. Yani omzunuzu kaldırmamaya özellikle çabalamıyorsunuz. Sadece kolunuzu yana doğru sizin için alışılmış bir şekilde hareket ettiriyorsunuz. Ve bu sırada omzunuzun ne zaman, hangi yükseklikte hareket etmeye, yükselmeye başladığına bakın. Peki bu anda ne oluyor? Kolumuzu kaldırmaya yeni başladığımızda ilk olarak kasılan şey supraspinatus kasıdır. İşte burada. Oldukça küçük, ufak bir kas. Tüm gerginlik onunla başlar. Bu birincisi. Sonra ona deltoid kası katılır. Deltoid kası da burada. Oldukça bilinen bir kastır. Birçok kişi spor salonlarında onu çalıştırmayı sever. Böylece oldukça kaslı omuzlara sahip olurlar. Onlar erkeklerde erkekliğin ve güzelliğin bir göstergesi olarak kabul edilir. Bu yüzden spor salonlarında da oldukça sıkı bir şekilde çalıştırılırlar. Onlar için aletler ve çeşitli egzersizler mevcuttur.
Ve genel olarak bakın işte siz yani. Önce supraspinatus kası çalıştı. Sonra deltoid kası ve sonra burada artık trapez kası da kasılabilir. Ama bu sıra bozulursa tüm hareket aslında trapez kasından başlayabilir. Yani hareketin en başında bakın trapez kası böyle kasılıyor. Sadece o değil, skapulayı kaldıran kas da etkileniyor. Çünkü hatırlarsanız birkaç dakika önce size resimde bu iki kasın birbirinin üzerinde olduğunu göstermiştim. İşte skapulayı kaldıran kas o daha derinde bu şekilde ve trapez kası ise üstte. Peki sizce aralarında ne var? Burada aralarında ne bulunuyor? Ha? Onların arasında ne var? Yanlış. Onların arasında iki fasyaları birbirine temas eder ve bu iki kasın birbirinden bağımsız çalışabilmesi için birbirlerine göre kaymaları gerekir. Ama çok sık olarak onların fasyal zarları olur. Bu, kası fasyal bir kılıf içinde kaplayan bir tabakadır ve bazen bu fasyal zarlar birbirine yapışır, kaynaşır. Bir kas kasıldığında onunla birlikte ikinci bir kas da kasılır. Bu iyi değil çünkü hareket açıları bozulur ve her seferinde kaslar birlikte çalışmaya başlar. Ne yapmalıyız? Bu kaslardan birini gevşetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Trapez kası oldukça güçlü bir kastır, büyük bir gerginliğe dayanabilir. Ama kürek kemiğini kaldıran kas genellikle her şey onun yüzünden başlar. Çünkü trapez kası ona buradan yapışıyor gibi ve kürek kemiğini kaldıran kas zamanında çalışmamaya başlıyor. Çok fazla çalışıyor, aşırı yükleniyor. Burada böyle bir şişlik oluşuyor ve birçok insana trapez kaslarının çok güçlü, iyi olduğu gibi geliyor. Ama bu aslında sadece bir ödem. Ödem geçince orada neredeyse hiç kas kalmadığı anlaşılıyor. Ve bugün sonunda şu sürekli gergin olan kürek kemiğini kaldıran kasınızı nasıl gevşeteceğinizi göstereceğim. Ve hadi bunu da yapalım. Bir kası diğerinden nasıl ayıracağımızı da gösterelim. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bakın işte burada trapez kasımız var. Tam burada bulunuyor. Kasın ön kısmı burada sona eriyor. Burada böyle bir oluk var. İşte kaslar arası bir oluk. Bunu bulmanız ve parmaklarınızla içine girmeniz gerekiyor. Tam olarak buraya girin. Ve böyle bir hareketle yukarıdan aşağıya doğru yapabilirsiniz. Kendi kendinize yapıyorsanız trapez kasının ön kenarı boyunca 10 kez geçmek daha rahat olur. Bunun için başınızı biraz bu tarafa çeviriyorsunuz. Böylece daha rahat olur.
Önce yukarıdan aşağıya doğru geçtiniz. Bu hareketleri her iki tarafta da 10'ar kez tekrarladınız. Yani ön kenarı buldunuz. Ama en güçlü olanı işte burada, gördünüz mü? Böyle tutarsanız tam olarak trapez kası olur. Trapez kasının ön kenarını bulacaksınız. Burada da ön kenarı var. Ve bu ön kenar boyunca yukarıdan aşağıya önce 10 hareket yapın, sonra ikinciyi yapın. Parmaklarınızı böyle koyuyorsunuz. Yine trapezin ön kenarının önüne ve parmaklarınızla biraz geriye doğru bir hareket yapıyorsunuz. Yani kası buraya geriye doğru çekiyorsunuz. Gördünüz mü? Yani trapez kasını kürek kemiğini kaldıran kastan ayırıyorsunuz. Bu şekilde bu iki kası ayırıyorsunuz. Bunu hem bir tarafta hem de diğer tarafta yapacaksınız. Bu ilk egzersiz ana çalışmaya hazırlık niteliğinde. İkinci olarak kürek kemiğini kaldıran kasın nasıl gevşetileceğine değineceğiz. Bunun için bir lastik ve bir kapıya ihtiyacınız olacak. Eğer kapı yoksa hiçbir şey olmaz, hiçbir şey başaramazsınız. Lastiği bu şekilde doğrudan kapıya sabitlemeniz gerekiyor. Yukarıda böyle sabitlenmiş olması için. Lastiği elinize alıyorsunuz, onu geriyorsunuz. Böylece omzunuzu yukarı doğru çekmeye başlıyor. Bu neden yapılıyor? Bu pozisyonda burada kaslarınızın biraz gerilmesi için yapılıyor. Göğüs kası, geniş sırt kası, yani bunların hepsi aşağıya çekecek olan kaslar. Bu sırada kolunuzu düz tutmanız gerekiyor. Böylece bu gerginliği trisepsinizle ya da kol kaslarınızla değil, daha çok göğüs kasınız ve geniş sırt kasınızla yapmış olursunuz. Ve şimdi ne yapıyorsunuz? Kolunuzu bu şekilde çeviriyorsunuz. Avuç içi öne bakacak şekilde. Yani bakışınızın yönüne doğru. İşte böyle duruyorsunuz ve kolunuzu bu şekilde çeviriyorsunuz. Şimdi biraz öne doğru bir adım atın. Böylece kolunuz sanki arkada kalmış gibi olsun. İşte bu şekilde. Ve kolunuzun olduğu tarafa doğru bir adım atın. Böylece kolunuz kalçanızın arkasında kalsın. Yani bu pozisyonda olmalısınız. Tam olarak bu pozisyonda. Şimdi bunu burada göstereyim. Sanırım daha anlaşılır olacak. Bakın, durdunuz, döndünüz, kolunuz duvara ya da kapıya yaslandı. Ve şimdi tamamen yaklaştınız. Yani kalçanızı, uyluğunuzu doğrudan duvara yasladınız. Yani bakın şöyle, burada duruyorsunuz, tam olarak bu pozisyonda olmalısınız. Ve burada omzunuz geriye doğru çekilmiş olacak. Lastik her şeyi yukarı çekerken siz aşağıya doğru çekiyorsunuz.
Evet, bu pozisyondan. İşte başlangıç pozisyonu. Omuz da duvara yaslanmış oluyor. Bu pozisyondan başınızı yana doğru eğmeye başlıyorsunuz. Bu sırada ne oluyor? Kol bu pozisyondayken lastiği çekerken geniş sırt kası kendiliğinden kasılır. Çünkü kasın gerginliği oluşur. Ve bu pozisyonda bu gerginlik kürek kemiğini kaldıran kasın başlangıçta gevşemesine neden olacak. Lastiği bu şekilde yerleştirip çekmeniz bile kası gevşetmeye yeterli olacaktır. Ve bu pozisyonda başınızı karşı omzunuza doğru eğmeye başlıyorsunuz. Eğdiniz, gevşettiniz, eğdiniz, gevşettiniz. Burada bir gerginlik hissetmeniz normal. Bu ilk hareket. İkincisi biraz daha zor. Burada önce başınızı biraz eğmeniz, sonra çevirmeniz, sonra da indirmeniz gerekiyor. Ayak parmaklarınıza da bakmalısınız. Ve bu pozisyonda burada ikinci elinizle kendinize biraz yardımcı olabilirsiniz. Aynı şekilde aşağıya, ayak parmaklarına doğru da çekebilirsiniz. Ve burada da aynı şekilde kürek kemiğini kaldıran kası izole bir şekilde bu şekilde esneteceksiniz. Gerginliği sürekli yapmak yerine germek, gevşetmek, germek, gevşetmek daha iyidir. Diğer tarafta da aynı durum söz konusu. Size bu şekilde gösteriyorum. Duvarın dibine geçip öyle durmak daha iyi olur bu işi yaparken. Ve burada da aynı şekilde, yani ilk olarak hareket halinde yaptınız. İkincisi buraya eğildiniz, buraya doğru çektiniz. Burada elinizi lastikle sabitlediniz ve buraya doğru çekiyorsunuz. Kürek kemiğini kaldıran kasınız burada yer alır. Önce gevşer, sonra esner. Bu yöntemin hemen çekmekten daha iyi olmasının sebebi nedir? Eğer kasınız baştan beri gerginse, sürekli olarak kolunuzu her hareket ettirdiğinizde kasılmaya alışmışsa, bakın kasılıyor. O zaman esneme sırasında da gergin kalacaktır. Gergin bir kası esneteceksiniz. Bu iyi değil. Esneme sırasında sakatlanma olabilir. Travmatik bir esneme olur. Orada ödem oluşabilir. Bu yüzden bu kası gevşemiş halde esnetmek daha iyidir. Bir kası gevşetmek için başka bir şeyi kasmak gerekir. Örneğin onun yerine aşağıya doğru tam tersine kürek kemiğini çeken kası kasabilirsiniz. Yükü başka bir kasa aktaracağız. Artık kürek kemiğini başka bir şey sabitleyecek. Trapez kasının alt kısmı sabitleyecek ve geniş sırt kası ile kürek kemiğini kaldıran kas kendini esnetmeye izin verecek. İşte böyle. Bu üst trapez kasından yükü almak için yaptığımız ilk egzersiz. Kimler rahatlamayı hissettiyse çekinmeyin, yorumlarda hislerinizi paylaşın.
Bu memnuniyetle karşılanır çünkü sanki gerçekten etkili bir şey gösteriyormuşum gibi bir izlenim oluşuyor. Bu yüzden devam ediyoruz. Sırada bir sonraki egzersizimiz var. Bakın, burada lastiği biraz daha aşağıya, yaklaşık dirsek hizasına birkaç santim yukarı ya da aşağı olacak şekilde sabitlememiz gerekiyor. Dirsek hizasında olmalı. Şimdi çıkarmayacağım. Zor sabitledim. Bu yüzden bunun dirsek hizasında olduğunu hayal edin. Evde yaparken dirsek hizasında yapın, daha iyi olur. Bu şekilde duruyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi omzu önden biraz geriye doğru hareket ettirmemiz gerekiyor. Böylece kürek kemiğini kaldıran kası rahatlatmış olacağız. Yükü trapez kasına aktarmak daha iyi olur. Duvara lastiğe bu şekilde yan döndük ve buraya doğru çekiyoruz. Şu pozisyondan başlayın. Kolunuzu çok fazla buraya çevirmeyin. Bu pozisyondan başlayıp bu şekilde çekin. Çekip geri bıraktınız. Tekrar tekrar. Omzunuz işte bu şekilde dönecek. Eğer omzunuz böyle bir pozisyona alıştıysa yavaş yavaş dönecek. Bu egzersiz omuz ekleminde problemi olanlar için bile fena olmaz. Hatta faydalı olur çünkü burada subskapular kasınız çalışacak. Çünkü bu kas omuz eklemiyle ilgili sorunlarda oldukça sık zarar görür. Eklem kapsülüne karışır, rotatorlar, omuz manşeti bunlara dahildir. Bu kas, subskapular kas ile birlikte burada dirseğinizin mümkün olduğunca sabit olmasına çalışıyoruz. Dirseğinizle vücudunuz arasına bir şey koyup bir şekilde sıkıştırabilirsiniz. Ve bu hareketi böyle yapıyoruz. Herhangi bir rahatsızlık olmadan. Buradan başlıyoruz. Burada bile bitirebilirsiniz. Kolunuzu aşırı çevirmeyin. Bu egzersizde ince lastik kullanılmalı. Bu omuzlarınızın böyle açılması için yapılır. Mesela eğer bir erkekseniz 8 Mart'ta sevgilinizi geniş omuzlarınızla mutlu edebilirsiniz. Beni bile bir şekilde açtı. Omuzlarım genişledi. Vay canına. Demek ki bu egzersizler gerçekten işe yarıyor. Ve eğer bir kadınsa diğer kadınların önünde en güzel olmak için. Rekabetçi anlar kadınlar arasındaki etkileşimde de var. Peki arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Son olarak trapez kasını germeden kolu kaldırmayı nasıl öğrenebiliriz? Biraz daha zor olacak. Size birkaç seçenek göstereceğim. İlk egzersizi beğendim. Biraz daha yapacağım. Gerçekten açıyor, hissediliyor. Kime?
İmkanı olanlar siz de şimdi yapın. Kendiniz de şaşıracaksınız. Bu egzersiz aslında omuzları tam anlamıyla açıyor. Dik durmaya çalışmanıza gerek kalmadan her şey kendiliğinden gerçekleşiyor. Dikkat edin, mesela bakın, vücudumuzun böyle bir özelliği var. Eğer kolumuzu böyle elin tersiyle yukarı kaldırırsak trapez kasını kullanmamak çok daha zor olur. Eğer baş parmağımızı böyle çevirirsek, yani elimiz baş parmak yukarı bakacak şekilde dönerse, bu pozisyonda dirsek yer değiştiriyor ve yük ağırlıklı olarak ön deltoide biniyor. Ve böylece trapez kası kaldırışta daha az rol alıyor. Kolumuzu bu şekilde kaldırmaya çalıştığımızda, özellikle de omuzumuz yanlış pozisyondaysa trapez kası sürekli olarak aşırı şekilde devreye girer. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor? Burada deltoid kası ile büyük göğüs kası arasında böyle bir oluk var. Bu oluğu bulmanız ve iyice bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Burada da bir özellik var. Az önce birlikte yaptığımız o egzersiz tam olarak bu bölgeyi rahatlatmanıza olanak sağlıyor. Lastiği gerdiniz ve tam olarak bu etkiyi uygulayın. Şaşıracaksınız. Çünkü bunu onsuz yaparsanız bu şekilde ağrılı bölgeleri bile bulamayabilirsiniz. Çünkü burada her şey gergin olacak. Ama eğer böyle yaparsanız, sadece statik olarak mesela lastiği tutup çekerseniz burada kas gevşer ve burada gergin bölgeler olduğunu, hatta oldukça ağrılı olabilecek bölgeler olduğunu fark edersiniz. Ve işte bu şekilde bir taraftan ve diğer taraftan böyle bir etki yaptınız. Hop hop hop. Yani bu aradaki bölgeyi rahatlattınız. Bu aynı şey işte trapez kası ile kürek kemiğini kaldıran kas arasında olduğu gibi burada çok sık olarak deltoid ile büyük göğüs kası arasında böyle yapışıklıklar oluşur. Bundan sonra yani bu kaslar birbirinden ayrılmış olacak. Ve o zaman kol yukarı kalkarken ön deltoidin çalışmasına pek bir şey engel olmayacak. Ve ön deltoid daha tam olarak devreye girecek ve omuz küreğinin hareketine engel olmayacak. Yöntemlerden biri bu. Tabii ki daha birçok başka yöntem de var. Bunları da sonraki bölümlerde öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, 8 Mart bekleyemez. Bu yüzden hemen kutlamaya gidiyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere.